Sıfırdan Trading öğreniyorum bölüm 8'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde birazcık farklılık var. Arda yanımızda yok. Hafta sonu birazcık müsaitliğimiz uyuşmadı. Malum ben de biliyorsunuz yarın Tayland'a gideceğim. Bu videoyu erkenden çekmek istedim. Aslında bu videoda Arda'ya çok fazla ihtiyaç yok. Neden? Çünkü bu bölümde genel itibariyle ben trading öğrenirken ne hatalar yaptım ve bunu para kaybederek öğrendim. Genel nasihat tarzında bir video olacak arkadaşlar. Şimdi trading'in geri kalan kısımlarını, teknik analizdir, temel analizdir, işte grafik nedir, mum nedir, bunları bir önceki videomuzda anlattık. Şimdi ise gerçekten bize para kazandırabilecek sistemleri anlatacağım. Bunun birçoğu da psikolojiktir. Birincisi, bizim trading'e başlama, işte benim, Arda'nın veya senin farklı arkadaşlarımızın trading'e başlama amacı ne? Buradan para kazanmak abi. Ve Türkiye gençlerinin bu işe başladığını düşünürsek dolar kazanmak istiyoruz. Bizim gelirimiz bize yetmiyor. Biz bunu ek gelir olarak yapmaya çalışıyoruz. Yani işin ucunda bir para kazanma var. Şimdi karakteristik yapısı neden önemli? Var olan bir kazanç var. Tamam mı? Burada her şeyi doğru yaparsan harbiden kazanma ihtimali %80, %90. %100 diye bir şey borsada asla yok. %100 diye bir şey var diyen de yalan söylüyordur ha. Öyle bir şey yok. Market canı ne isterse onu yapar. Mesela şöyle söyleyeyim size en basit örnek. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bir saatlik trend line var, tamam mı? Ve piyasa trend line'ın aşağısına kırmış. Üste retest atmış. Orayı denemiş. Aşağıya düşmüş. Bizim hedefimiz normalde neresi? Buraya retest attıysa, yine red yediyse, aşağıya kırmızı mum yaptıysa beklentimiz bu yön olabilir. Burası neresi? Destek. Ama arkadaşlar market bu retesti attıktan sonra düşermiş gibi yapıp sonra yukarıya da çıkabilir. Kimse bir şey diyemez. Bunu bir cebe atalım. Tamam mı? İkincisi, karakteristik yapı neden önemli? Şimdi arkadaşlar dedim ya hepimiz günün sonunda para kazanmak istiyoruz. Ama şimdi birden para vurmaya çalışan veya asgari ücretle çalışan arkadaşlarımız var. Buraya bir bütçe ayırmıştır ve o bütçeyle hızlı kazançlar, hızlı sonuçlar elde etmek istiyordur. Çünkü hani ben de sen de hızlı sonuç isteriz değil mi? Ama borsa bunu istemiyor. Borsa senin bu bakış açını gördüğü için seni paranı alarak tembihliyor, terbiyeliyor. Terbiyelenmedin mi? Tekrar paran alır. Terbiyelenmedin mi? Tekrar paran alır. Azdan az, çoktan çok gider. Unutmayın. Çünkü neden? Biz burada para kazanmak istiyoruz. Yani 100 dolarımızı nasıl hızlı bir şekilde 1000 dolar yapabiliriz? Ya arkadaşlar ben de yapmaya çalıştım bunu. Kaybettim. Yapmayın bunu. Yapmamaya çalışın. Özen gösterin. Peki. Bir de şöyle senaryoyu hayal edelim. İşte Koç Holding'de falan çalışıyorsunuz. Ne bileyim Koç Üniversitesi'nde okuyorsunuz falan. Ya varlıklısınız. Bir de dediniz ki şöyle bir trading ortamı varmış. Her şeyi de öğrendiniz. Trading'de kaybetseniz de üzülmeyeceğiniz 25 bin dolarınız var. Attınız buraya oynuyorsunuz. Hani başlangıç bakiyesi olarak hesap edin. Bir işlem gelmedi.
Sıkıntı yok. Neden kaybettiğini yazarsın. Sonrasında ise o hataya tekrar düşmemek için sabırla beklersin. Değil mi? Çünkü paran var. Zaten trading olsa da olur, olmasa da olur. Ama biz öyle değiliz arkadaşlar. Biz paramızı buradan hızlı bir şekilde katlamaya çalışıyoruz. Ama zengin insanlar bunu parası olduğu için çok fazla kafaya takmıyorlar. İşlem yoksa çekip gidiyorlar yani. Bu karakteristik yapınızı trading yapacaksanız aceleci olmamaya özen gösterin. Sabırlı olmaya özen gösterin. Yoksa terbiyelenirsiniz. Ve bu terbiyelenmenizi ben fon patlatarak veya para kaybederek yapmanızı istemiyorum. Şimdi 2 2 daha 4'tür. Buraya başladıysanız ben neler anlatsam, siz neler uygularsanız uygulayın. Borsa sizi bir noktada kandıracak arkadaşlar. Gerek Trump kandırır, gerek Putin kandırır, bir haber olur, petrol fiyatı çıkar, o olur, bu olur. Kandırılırsınız. Önemli olan nokta biz buradaki manipülasyonları, spekülasyonları ve sazan avına denk gelmeden maksimum kazanç. Yani bir işleme girdiğimizde veya gün sonunda, ay sonunda bizim kasamızın, var olan kasamızın %3'ü, 5'i, 7'si, 9'u artık size kalmış ne kadar lotla işlem açıyorsanız. Bunu yapmamız lazım. Yoksa diğer türlü bizim trading yapmamıza gerek yok ki. O zaman gidin yatırım yapın abi. Alın hisseleri, ne bileyim Nvidia falan alın. Düşse de çıksa da çok umurunuzda olmasın yani. Bizim yaptığımız iş kaldıraçlı işlem. Risklidir. Kazancı da yüksektir, kaybedişi de yüksektir. Tamam mı? Buna çok dikkat edin. Bak normal yatırımcı kafası gibi değil burası. Yoksa paranızı kaybederek öğrenirsiniz. Ne yapmamanız gerektiğini de orada farkına varırsınız. Birinci ve en önemli maddeyi ben bunu koydum. Çünkü ben bu şekilde para kaybettim arkadaşlar. Trading'i 2024'ün Ağustos'undan Aralık'a kadar kaybede kaybede öğrendim. Öğrendiğimi zannettim. Tekrar girdim, kaybettim falan fişmeken. Sonrasında ise Aralık'tan günümüze kadar düzenli olarak profitable'ım yani. Aylık bir kazanç baremim var. Ben bunun üstüne düzenli olarak kazanabiliyorum artık. Neden? Çünkü bu notlar var ya, bu notlar. Bu notları işte ben bu yüzden tuttum abi. Not tutmayı severim. Bu arada not tutmayla ilgili bir video gelecek. Onu arabada çekeceğim. Çok güzel, hani öğrenmeyi nasıl hızlı bir şekilde kavrarsınız. Hangi konu olursa olsun. Borsa olsun, kitap okuma olsun, bir iş olur, güç olur. Anladınız mı? Sınava çalışıyorsunuzdur. Yazarak öğrenmek güzel bir metottur. Onunla ilgili video gelecek. Neyse konumuzu dağıtmayalım. İkincisi arkadaşlar kaldıraç. Kaldıraç şöyle bir bazukadır arkadaşlar kaldıraç. Kaldıraçı yanlış kullanırsanız bazukayla kendinizi patlatırsınız. Çok net söylüyorum. Şimdi bizim çalışmış olduğumuz XM Broker var. Amerikan borsasında işte bu Nasdaq'ta, Silver'da, Gümüş'te işlem açmak için bu broker'ı kullanıyoruz. Kayıt olmak istiyorsanız açıklamaya bakabilirsiniz bu arada. XM bize 1'e 1'e kadar, 1'e 1000 ne kadar kaldıraç veriyor. 1'e 1'den 1'e 1'e kadar. Arada çok ciddi bir fark var. Peki ben hangisini kullanıyorum? Ben 1'e 200'e kullanıyorum arkadaşlar. Ama size önerim 1'e 100. 1'e 100'dür. Şimdi bu kaldıraçı neden bu kadar yüksek kullanıyorsun diyen kriptocu arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar Forex piyasasındaki para trilyon bazda.
Kripto tarafında ise milyar bazda. Şimdi bir kriptonun, bir coin'in gün içerisinde %7, %10 çıkması, düşmesi çok normal karşılanabilirken Forex tarafında bu olmuyor. Mesela sağ tarafa bakın, Silver bugün içerisinde %0.24 artmış. Şimdi bu yüzdelikleri zaten az yükseliyor, düşüyor. Bunu hızlı bir şekilde kazanmak için ne yapacağız biz? Kaldıracı yüksek tutacağız. Biz de isterdik açıkçası %7, %10 kriptodaki gibi hareket etsin. Ama bu olmadığı için kriptodaki arkadaşlarımız kaldıraçı 1'e 15 kullanırken biz 1'e 100 kullanıyoruz. Neden? Çünkü yüzdelik baz hani ona tekamül etsin diye. Anladınız mı mevzuyu? Ben yeni başlayan arkadaşlar için 1'e 100'ün uygun olduğunu düşünüyorum. Tabii arkadaşlar bunu yaparken stop kullanmayı ihmal etmeyin. Yoksa kazancınız 100 katı olacakken kaybedişiniz de 100 katı oluyor. Dikkat edin, kasaya sıfırlamaya özen gösterin. Peki biz 1'e 100 kullanırsak ne olur arkadaşlar? Bu kumarlamak oluyor direkt. Atıyorum sen borsaya 50 dolar atmışsındır, tamam mı? Bunda hızlı bir şekilde 500 bin dolar falan yapmak istiyorsundur. Ama o zaman ne yapacaksın? Sana ben demeyeceğim ki 1'e 3 TP koy, şöyle yap böyle yap. Sen zaten öyle tatminkar bir para kazanamazsın. O zaman o arkadaşlarımız ne yapıyor? Kaldıraçı 1'e 1'e çekiyor. Full port long giriyor. Güzel bir işlem yakaladığında. Veya full port short giriyor. Örnek vermek gerekirse diyelim bilinçli bir yatırımcıdan bahsediyorum. Bilinçli bir yatırımcı 1'e 1000'e kadar kaldıraç kullanmaz da. Bu kısma geldi. Burası 4250 tavan premium direnç. Buraya geldiğini gördü fiyatı. Sonrasında buradan full port short açtıysa, ki onu yapan bir kanalda arkadaşımız var. Bir gün içerisinde 31 bin dolar mı ne kazanmış? 19 da olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Böyle full port girerek parayı kazanıyor. Ama bu kumar yani. Bunu da önermem. Bazukayı düzgün kullanın. Kendinizi patlatmayın. Hedefi vurun. Ve tadında yapın bu işi. Ben dediğim gibi 1'e 200 kullanıyorum ama siz 1'e 100 de kullanabilirsiniz. Çünkü benim bakiyem yüksek arkadaşlar. Bakiyenize göre kaldıraç oranınızı ayarlayın derim. Sadece kaldıraç yetersiz. Girdiğiniz lot sayısını da ayarlamanız lazım. Onların ikisini bütçenize ve total bakiyenize göre ayarlayın lütfen. Tamam mı? Bu konuyu da geçiyorum. İkincisi, tek işlemde zengin olmaya çalışmak. Bu tamamen aptallık. Tamamen aptallık. Ve işlem kaçırma korkusu. Bu da tamamen aptallık. Ama arkadaşlar bu aptallığı ben nasıl fark ettim? Hemen hemen haftada 2-3 gün borsa bana fırsat verdiğini görünce. Mesela en büyük örneklerden bir tanesi. Burası çok güzel bir short mekanı, tamam mı? Piyasa buraya ne zaman gelse red yemiş. Ne zaman gelse red yemiş. Artık burası bizim direncimiz. Piyasa buraya geldiğinde eğer saatlikte kapanış yapamıyorsa, fitil bırakıyorsa burada shortlanır. Peki biz spordaydık, halı sahadaydık, oradaydık, buradaydık. Bunu kaybettik. Yani bu işlemi alamadık, shortlayamadık. Ne yapacağız? Abi piyasa yine verecek sana o fırsatı. Veya ben bu işlemde full port short girmek yerine, yani onu yapmayın. Onu yapmamaya çalışın. Bizim hedefimiz arkadaşlar haftalık veya aylık belirli bir yüzdelikle kasamızı büyütmek ve bunu düzenli yapabilmek. Diğer türlü bugün bunu kazandın, yarın o işlem seni terste bıraktı, var olan da gider.
Canınızı sıkmasın yani. Bak harbiden kaybede kaybede öğrenmiş olarak birisi olarak bunları size aktarıyorum. Bir diğer konumuz arkadaşlar düzenli payout almanız. Atıyorum 1000 dolarla birlikte bu işlemlere girdiniz ve kasanızı başlangıç olarak iki katı yaptınız. 2 hafta 3 hafta içerisinde 2000 dolar yaptınız. Abi ne yapın biliyor musunuz? Buradan eksi 1000 yapın. İçeriye attığınız 1000'i çıkartın. 1000'i alın. Bu sizin sigortanız olsun. Bunu çekin abi içeriden. O kalan 1000 dolar var ya. Onunla birlikte işlem açmaya devam edin. Bakın açık söyleyeyim, ben Şubat'tan Mayıs'a, Haziran'a kadar falan kasamı düzenli olarak böyle yapa yapa büyüttüm. Ama ben %100 olduğunda kasa çekmiyordum. Nasıl yapıyordum? Daha garanti olsun diye. 1000 dolarla birlikte işleme giriyorum ya. Bunu 750 yaptığımda 750'yi çekiyordum. 500 yaptığımda 500'ü çekiyordum. Hani o benim işlem hacmime göre değişiyordu. Bir işlemde 100 alıyordum, 300 alıyordum, 500 alıyordum falan. 250, 500'e çıktığım yoktu da o dönemler. Öyle olunca düzenli olarak payout alıyordum. Neden? Çünkü abi borsa bana veriyorken ben bunu alıp bir sigortamı yapmam lazım. Şimdi şöyle bir şey oluyor. 2000 dolardan 1000 doları çıkarttığımızda hani 1000 dolar kârdayız ve bu içeride. Bununla birlikte işlem açarken daha rahat hissediyorsunuz. Neden? Çünkü kârdan yani. Stop olsan da kârdan zarar olarak düşünüyorsun. Ve bu da senin işlemlere bakış açını birazcık daha berraklaştırıyor. Bu arada bir işlemdeyim arkadaşlar. Altında. Altın düşüyor. Bak bir saatlik trend line'dan red yediğini göstermiştim. Şu anda 50-60 dolar falan kârdayım. Neden? Şurası arkadaşlar bir saatlik direncimiz trend line. Fiyat bunun aşağısına kırılım yapıyor. Sonrasında bir mum açıyor. Bunun üstüne çıkmaya çalışıyor. Tekrar red yiyor. Burada üstüne çıkmaya çalışıyor. Red yiyor. Bir de hareketli hacim ortalamamızın altında. Bir de indikatörlerimiz aşağı yönlü gösterdiği için ben bu işlemi aldım. Birinci TP'miz şurası 4186. Sonrasında 4170 var. Abi 4163 var bir de. 4163 şuraya kadar. 3 tane TP noktamız var. Bu işleme bakarız bu arada. Buraya kadar short. Sonrasında ise duruma göre daha da aşağılara gidebilir. Veya buradan tepkimi alıp yukarıya çıkabilir. Neyse. Bunlara bakacağız. Ufak da bir bias verdik size. Telegram'da da paylaşıyorum bu arada. Açıklamada gelmeyi unutmayın. Arda bunları iyi dinle kardeşim. Çünkü bu anlattıklarım, notlarım benim her kaybettiğimde kendime aldığım notlar. Ya bunları Arda da yaşayacak, siz de yaşayacaksınız. Önemli olan nokta arkadaşlar, kaybedilişten sonra borsa kumar diyerekten bu işten uzaklaşmamak. Borsa kumar değil abi. Her şeyi doğru düzgün yaparsan kazanma oranın birazcık yükselebilir. Ama para piyasası bu. Oluyor. Ama kumar değil. Kumarla bağdaştırmayın lütfen bu işi. Tamam mı arkadaşlar? Bir sonraki konumuz. Arkadaşlar stop koymamak veya stopu sürekli oynatmak. Şimdi şöyle. Şimdi diyeceksin ki Borsa Workout kelin ilacı olsa başına sürer. Sen niye stop kullanmıyorsun? Benim kullanmamamdaki farklı sebep var. Onu hiç kafanızı bulandırmak için söylemiyorum. Ama siz stop kullanın. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın hesabında. Ve stopunuzu oynatmayın arkadaşlar. Atıyorum şuraya bir stop koymuşsunuzdur, tamam mı?
Buradan bir satış pozisyonu yapalım. Pardon, alış pozisyonu yapacaktık. Buradan long dediniz. Buraya TP'nizi koydunuz. Buraya stop koydunuz. Sonrasında baktığınız market aşağıya doğru yön yapıyor. Siz bu stopu şöyle aşağıya doğru çekmeyin stop olmamak için. Çünkü onu da alır. Onu da alır, daha fazla zarar edersiniz. Hani önemli olan nokta burada işleme sadık bir şekilde. Bu arada bu short gidiyor. Güzel, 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 güzel. Short git abi. Güzel. İşleme sadık kalabilmek. Ve size şunu söyleyeyim. Ben kazanmaya başladığım andan itibaren şunu fark ettim. Ne zaman ki TP ve stop loss'umu koyduğumda benden habersiz o işlem TP oluyor. Abi o zaman daha fazla kazanıyorum. Yani ekran başında kalmak maalesef ki bir noktada size hamle yapmaya zorlaştırabiliyor. Diyorsunuz ki ya buradan döner galiba, ben buradan işlemi alayım kapatayım. Karımı erken alayım. Kar cebe yakışır olarak bakıyorsunuz ama bunun altında da bir psikolojik neden yatıyor. Ben bunu araştırdım. Bu birazcık hayattaki her şeyi kontrol etme çabasından kaynaklıymış diyor psikolog, psikolojiler. Her şeyi kontrol etmek isteyen insanlar genellikle işlem TP olmadan işlemi kapatıyorlarmış. Ve arkadaşlar ben şunu gözlemledim. Bu işlemi erken kapatma bende de oluyordu. Ne zaman ki işleme girdiğim lot sayısını minimalize ettim. Yani bir lot değil de 0 nokta atıyorum 0.9 olsun. O zaman ben bu işlemi açık tuttuğumu fark ettim. Yani sizin girdiğiniz bakiye ne kadar büyükse işlemde hata yapma olasılığınız, panik yapma olasılığınız o kadar artıyor. Lotu büyük değil, küçük yapın. O işlemin TP olmasını bekleyeceksiniz. Bu arada harbiden altın güzel short gidiyor. Şu an 100 dolar oldu. Görebiliyor musunuz? Göremezsiniz ki. Bir de telefon buradan sellemiştik dün gece. Biraz terste bıraktı ama neden? Yukarıdaki dirençten red yediğini görmüştüm. Seller duruyor orada. Yürü oğlum aşağı. Yürü oğlum aşağı. Neyse. Konumuzu dağıtmayalım. Kaydımız devam ediyor. Her gün her saat ekran başında olmak, bu da bana kaybettiren şeyler arasında arkadaşlar. Ama birazcık daha sohbet tarzında olmasını istediğim için izninizle bir maden suyumu içeyim. Şimdi arkadaşlar bizim işimiz gücümüz var. Ve biz de başta dediğim gibi para kazanmaya çalışan bir insanız. Ve ekranın başında her saat, her dakika, her seans, ne bileyim Asya'da da açık kalmak, Londra'da da açık kalmak, New York AM'de de açık kalmak bir noktada sizi manipüle edecektir. O yüzden ekran başında sadece kendinize belirli bir zaman dilimini tutun. Maksimum 2 saat, 3 saat. O da maksimum. Neden 2 saat, 3 saat? Öğrenmeye yeni çalışan arkadaşımızsanız eğer kendinizi sürekli bu kısma doğru maruz bırakmanız şart. Grafik nedir, mumlar nedir, neye göre hareket ediyor? Yani günlük 2-3 saat sizler için öğrenme aşamasında iyi. Ama onun dışında emin olun günlük 1 saat ayırsanız bile işlem almanız için sizin için yeterli olacaktır. Çünkü açın 17.30'da New York AM açılmıştır.
Sonrasında ise siz bu işlemleri neden aldığınızı, nasıl aldığınızı vesaire hızlı bir şekilde öğrendiyseniz eğer sürekli ekran başında kalmak istemeyebilirsiniz. Ama şu da bir gerçek. Ben bu işin içinde 1,5 yıldır varım mesela. Harbi 1,5 yıl oldu. İster istemez her saat otomatik olarak borsaya bakma alışkanlığınız gelişiyor. Ya tatilde olun, tuvalette olun fark etmez. Her saat başında bir grafik ne olmuş bakıyorsunuz. Bu iyi bir şey ama bir yandan kötü bir şey. Neden iyi bir şey? Grafiğin nerede ne yaptığını, ne yapacağına hakim olursunuz. Neden kötü bir şey? Abi işleme girme isteği oluyor insanda. Ya bunu da alayım mı, kaçırmayayım falan. Ya bunları eğer kendiniz içerisinde bir disipline oturtabilirseniz, kendinizi kontrol edebilirseniz ve stratejinizi geliştirmek için gerçek bakiyede almış olduğunuz işlemin haricinde alacağınız işlemleri demo işlemde alırsanız sizler için gayet iyi. Kendinizi antren etmiş olursunuz. Psikolojinizi ve mentalinizi daha iyi ayarlamış olursunuz arkadaşlar. Arda da zaten şu an günlük 4-5 saat çalışıyormuş. Çok normal. En başta dediğim gibi arkadaşlar kendimizi sürekli buna maruz bırakmamız lazım. Grafikler neye göre hareket ediyor diye. Kazanınca özgüven patlaması ve o gün yine işlem alma isteği. O bende çok oldu. Neden diyeceksiniz? Altında bir işlem vermiştim gruba, tuttu. Güzel de bir kazancımız oldu. Sonrasında akşama doğru tekrardan bir işlem verdim. O tutmadı. Şimdi normalde günlük bir işlem aldın ve güzel bir kazanç elde ettin. Git ya git, anladın mı? Ama bunu ben yapamam. Neden? Çünkü ben bir komünite yönetiyorum ve komüniteye hani ekran başında olduğum için onların beni takip etmesini sağladığım cinsten bir şey yapmam lazım. Onlara işlem vermem lazım. Ama günlük bir işlem deyip bunu herkese anlatsam belki hata yapmayacaktım. Daha fazla kârda kalacaktım. Ama arkadaşlar buna da dikkat etmek lazım. Günlük bir işlem aldıysanız götünüz başınız ayrı oynamasın. Kazandıysan git abi. Borsa seni ödüllendirmiş. Sen de beynini, külli, cüz'i irade neyse artık kullanmışsın, almışsın o parayı. Git uzaklaş buradan. Yoksa borsa o parayı senden katıyla almaya çalışır. Veya kaybettiğinizde de özgüven düşüklüğü yaşamanız normal. Ben çok insan tanıdım borsada para kaybettikten sonra psikolojisi dağılan, bir iki ay sonra tekrar geri dönen veya dönmeyen. Bunlar bu işin parçası arkadaşlar. Önemli olan nokta borsaya atacağınız parayı gerçekten kaybettiğinizi düşünerek atmanız. Diğer türlü sıkıntı yaşarsınız. Asgari ücretle çalışan bir insan için 100 dolar büyük para olabilir ama bu 100 değil de bir 10 dolar olsa kaybettiğinde çok fazla koymaz, değil mi? Ama asgari ücreti 5 katını kazanan bir insan için 10 dolar çok az olurken 100 dolar kaybedilmesi için uygun bir paradır. Yani o sizin birazcık gelirinizle orantılı bir şey. Kaybettiğiniz üzülmeyecek paranızı atarsanız borsayı sürdürülebilir yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve kazancınızda da 3-5 demeyip bunu mutlu olacak şekilde kendinize empoze ederseniz borsa her zaman hayatınızda olacak bir şey olur. Gelelim arkadaşlar disiplin konusuna. Bir parite, bir strateji, bir işlem. Bunu Yani bir hayat mottonuz olarak algılamaya çalışın borsada. Ama bu mottoyu her gün işlem almanız tarzında da kendinize şartlandırmayın. Önemli olan nokta bir parite, işte emita olabilir. Ben Nasdaq ve Nasdaq trade'lemem genelde de. Silver ve Gold benim için çok önemli. Bunları bir parite olarak varsayıyorum. Bir strateji, stratejimle veri analizi, genel destek direnç noktaları, alıcılar ve satıcılar arasında trade etmek. Bir gün, o da bugün. Yani bugün bir işlem almışım mesela. Bu işlemden sonra bir daha işlem almayacağım bugün. Anladınız mı? Yani zaman içerisinde zaten neyi nasıl yapmanız gerektiğini anlıyorsunuz, eliyorsunuz, süzgeçliyorsunuz. Ve bu da artık size para kazandıran strateji oluyor arkadaşlar. Ve sabır çok önemli bir şey. Mesela burada bu işlem benim dün gece 4'ten beri açık. Asya'da açıktım. Uyumuyordum. Trade etmeye başladım. Bu işlem beni 5-6 saattir, hatta daha fazla saattir açık. Bekliyoruz, bekleyeceğiz. Ve işleme risk ettiğim para benim kaybetsem de üzülmeyeceğim bir para. Bir nevi. O yüzden seviyoruz bu işi. Ve bu işin zehrini alan insanlar genellikle bırakamaz. Kaybetse bile tekrar gelir, döner bir şekilde bu işlemden para kazanmaya çalışır. Çünkü bunun hissettirdiği o, nasıl desem, duygular bambaşka duygular. En azından bende öyle oldu ve sürekli bu işlemlerin içerisindeyiz. Arkadaşlar 8. bölümümüz bu kadardı. Genel nasihat tarzında. 9. bölümde birazcık 9. bölüm geç gelebilir. Çünkü Arda'nın 10 tane 15 tane işlemini 20 dakika içerisinde süzgeçleyerek sizlere anlatmayı düşünüyoruz. Ve 10. bölümde de artık ya 9. bölümle 10. bölüm arasında bayağı bir süre geçebilir. Arda ne zaman artık funded hesaba geçtiyse veya challenge'ları geçtiyse, fonu geçtiyse o zaman video atmaya çalışacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.